Günümüzde savaş uçakları ülkelerin politikadaki dengelerini değiştirebilecek kadar önemli. Ancak hala çoğu ülke eski veya ucuz ya da modernize edilmemiş savaş uçağı modellerini kullanıyor. Buna karşın güçlü ve önde gelen ordular diğer ordulara üstünlük sağlamak için son teknoloji uçakları üretmeye ve tedarik etmeye devam ediyorlar. Savaş uçakları ne kadar gelişmişse görev kabiliyetini yerine getirmekte de o kadar tesirlidirler. Dolayısıyla son teknolojilerle donatılmış savaş uçakları güçlü motorlar, karmaşık silah sistemleri, aviyonik sistemleri, motorları ve gelişmiş radarları sayesinde çok amaçlı bir işleve bürünüyorlar. Think Defense U K ve Aerotime Aero işte bu özellikleri en iyi şekilde kullanabilen ve görev esnasında kabiliyeti en yüksek seviyede olan gelişmiş savaş uçaklarını açıkladı. İşte dünyanın en iyi ve en gelişmiş on bir savaş uçağı listesi. Ufak bir hatırlatma yapalım. Birazdan sayacağımız sıralama editoryal bir sıralamadır. Yani operasyonel veya hava kuvvetlerinin ihtiyaçlarına göre sıralamalar değişebilir. Yani bu uçaklardan ne istediğinize göre sizin için en iyi uçak değişebilir. Hazırsanız başlayalım. on birinci sırada Su otuz beş var. Rus Sukhoi'nin Su otuz, Su otuz beş ve Su otuz yedi ile Çin Shenyang J on altının hepsi dördüncü nesil yetenekler sunan çeşitli yükseltmelerle ünlü Su yirmi yedi platformuna dayanıyor bu uçaklar. Her jetin bir dizi çeşidi ve modifikasyonda bulunuyor. Su otuz beş listemizin on birinci sırasında. onuncu sıradaysa Eurofighter Typhoon var. Adından da anlaşılacağı gibi Eurofighter Typhoon da ortak bir Avrupa savaş uçağı olarak tasarlanıyor. Etkileyici bir performans ve gelişmiş de bir teknolojiye sahip. Avrupa dışında da Katar ve Suudi Arabistan dahil olmak üzere kıtadaki ve Orta Doğu'daki en güçlü hava kuvvetlerinden bazıları tarafından Eurofighter kullanılıyor. dokuzuncu sıradaysa Dassault Rafale'la devam ediyoruz. Dassault Rafale ve Eurofighter oldukça benzer uçaklar. En azından tek bir uçak olarak geliştirilmeye başlanmaları nedeniyle. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Fransa ben ayrı uçak yapacağım deyip projeden çıkıyor ve ortaya Rafale çıkıyor. Evet, sekizinci sırada F on beş X Eagle iki var. F on beş ilk dördüncü nesil savaş uçaklarından biriydi. iki bin yirmi dörtte elli ikinci yaşına girdi. Ancak hala güçlü bir çelik kanat olmaya devam ediyor. Hava hava kaybı yaşamayan dünyadaki tek savaş uçağı F on beş ve ayrıca en gelişmiş teknolojilere sahip yeni varyantlarıyla sürekli olarak da yükseltildi. Listeye giren varyant da zaten yükseltilmiş bir varyantı. Diyelim yedinci sıraya geçelim. yedinci sırada F on sekiz Super Hornet var. Donanma için üretilen bu uçak uzaktan sıkıştırma, elektronik gözetleme, elektronik havadan saldırı ve hava savunmalarının bastırılmasını sağlayabiliyor. Dediğimiz gibi donanma uçağı F on sekiz yedinci sırada. altıncı sıraya geldiğimizde Çin üretimi Shenyang F C otuz bir bizi karşılıyor. Shenyang F C otuz bir Gear Falcon projesi ilk olarak on yıldan uzun bir süre önce tanıtıldı ve artık meyvesini vermeye yakın diyebiliriz. F C otuz bir henüz tanıtılmamış olsa da jet farklı isimler altında Çin'in yeni uçak gemisi tabanlı jeti olmaya çok yakın. O da yine donanma için üretiliyor. Aslında tam göreve başlamadan listeye almaları biraz saçma olmuş ama biz yine de devam edelim. beşinci sıradaysa Rusya'nın beşinci nesil denemesi diyelim. Su elli yedi var. Su elli yedi Felon Rusya'nın ilk gizli savaş uçağıdır. Ancak çok sayıda sorun ve gecikme nedeniyle Nedeniyle gelişimi yavaşladı. Rusya Su elli yedilerden bir türlü istediği kadar üretemedi. Evet, yavaş yavaş zirveye ilerliyoruz. Dördüncü sırada Güney Kore'den K I K F yirmi bir var. Güney Kore'nin Endonezya ortaklığıyla ürettiği K I K F yirmi bir, Boramae Kore havacılık endüstrisinde önemli bir sıçramayı temsil ediyor. Bu jet gizlilik özellikleri, gelişmiş bir A E S A radar sistemi ve F otuz beşe dayalı bazı teknolojileri bünyesinde barındırıyor ve onu çok gelişmiş bir dördüncü nesil kategorisine koymamıza izin veriyor. Beşinci nesile de çok müsait bir program, bir proje olduğunu altını çizelim ama şu andaki özellikleriyle dördüncü nesil klasmanında. Üçüncü sıradaysa havacılık gurmelerinin çok yakından tanıdığı bir uçak var. F yirmi iki Raptor. F yirmi iki hizmete giren ilk beşinci nesil savaş uçağı ve gizlilik özelliklerini içeren ilk savaş uçağıdır. İtiş vektörleme motorları ve gelişmiş silah sistemleri ona yakın mesafeli hava muharebesinde bir avantaj sağlıyor. Manevra kabiliyeti çok yüksek olan F yirmi iki özellikle hava hava görevleri için kullanılacaksa bana göre zirvede, yani it dalaşı kaçınılmazsa F yirmi ikide oturmayı tercih ederim. Bence siz de F yirmi ikiyi tercih edersiniz. İkinci sıradaysa Chengdu J yirmi Mighty Dragon. Çin malı F otuz beş olarak da biliniyor. Çin'in iki bin on yedide tanıttığı ilk beşinci nesil savaş uçağı olan J yirmi Mighty Dragon, F yirmi iki ve Su elli yedi ile rekabet edecek şekilde tasarlanmış ağır ve güçlü bir savaş uçağıdır. Boyutları da gayet büyük bir uçak. J yirmi benzerleri kadar manevra kabiliyetine sahip olmayabilir ancak Chengdu J yirminin hayalet özellikleri çok gelişmiştir. Yani zaten manevraya ihtiyacı yok. Ve listenin zirvesine geldik. Birinci sırada eski bir dost, yeni bir rakip var. Birinci sırada F otuz beş savaş uçağı var. Lockheed Martin F otuz beş Lightning iki. Amerika Birleşik Devletleri'nin beşinci nesil savaş uçağı geliştirmesinin zirvesi olarak kabul ediliyor. iki bin altıda üretime girmesinden bu yana F otuz beş en son gelişmeleri bünyesinde barındırıyor. Eşsiz gizlilik özellikleri, sensör füzyonu motoru, veri ağ yetenekleri ve gelişmiş radarıyla F otuz beşi zirveye koymuşlar. Evet, listeye Rusya'nın Sukhoi Checkmate, Hindistan'ın HAL Amka ve Türkiye'nin Kaan gibi uçakları geliştirilmekte oldukları için dahil edilmemiş. Böyle de bir açıklama eklemişler. Evet, sizlere bugün dünyanın en iyi on bir savaş uçağını kısaca anlattık, listeledik. Sizler de size göre dünyanın en iyi savaş uçağını veya uçaklarını yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.